Eylül iki bin yirmi beş Gaziler Günü nedeniyle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gazi Başkanım. Gaziler Günümüz kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. O Allah'a hep dua ediyorum ki iyi ki siz buraya vali olmuşsunuz.
Size ka-
Sizi tanımışım. O Allah'ıma hamdolsun. Çok şükür.
Bana da ne mutlu.
Heh. <laughs>
Ne mutlu ki buraya vali olmuşuz.
Allah'tan üç dilek diledim. İkisi boş, biri hoş. Oğlumun altında şort, üstünde tişört. Ben Sayın Valim'den azar beklerken o beni alkışladı. Ben senin hakkını nasıl öderim?
Biz ödeyemeyiz hakkınızı.
Şair. Çok sağ ol.
İyi ki varsın. Vatana yaptığınız hizmet asla unutulmaz. Siz fedakarlığın, vatan sevgisinin yaşayan sembollerisiniz. Size ne yapsak hakkınız ödenmez.
Bugünlerde, özel günlerde bizleri yalnız bırakmadığınız için siz Sayın Valimize, Garnizon Komutan Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Sayın Valim.
Biz de sizlerin gününüzü kutluyoruz. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Amin.
Sizler gibi kahramanlarımız olduğu sürece Allah'ın izniyle bu vatanda huzur içinde şanlı bayrağımız göklerde dalgalanacak.
İnşallah.
Sizin bu vatan fedakarlığınız, vatana, millete adanmışlığınız asla unutulmaz. Allah sizlerden razı olsun.
Sağ olun.
Gününüz kutlu olsun.
Sizlerden. Sağ olun Sayın Valim.